Merhabalar, bu akşam rölyef pasta yardımıyla ağaç dokusu nasıl yapılır ve eskitme boyası uygulamasını göstereceğiz. Hadi bakalım. Bu uygulamada kullanacağımız renkler Napolyon mavi yüz yirmi mililitrelik, lacivert, dantel rengi, eskitme boyası kahverengi ve koyu kahve, klasik rölyef pasta, budak aleti ve verniğimiz su bazlı yarım mat. Ee, kullanacağımız boya da Cadence Hibrit Multisurface boyalar. Sehpamızın üst bölümü için dantel rengi kullanıyoruz. Önce boyamızı her zaman olduğu gibi çalkalıyoruz ve kullanacağımız kadar kaba koyuyoruz. Sünger rulomuza boyayı yediriyoruz. Tamamen rulo boyayı yedikten sonra, tamamen yedirdikten sonra yüzeye uyguluyoruz. Şöyle birkaç defa gel git hareketi yapıyoruz. Ve boyanacak yüzeyimize hep aynı yönde boyamak zorunda değiliz. İlk kat için farklı yönlerde boyama yapıyorum özellikle. Yukarı aşağı, sağa sola. İlk katı bu şekilde boyayabiliriz. Katlar arası bekleme süresi tam yirmi dört saat. yirmi dört saat ara ile boyama yapacağız arkadaşlar. Baloncuklar ve pütürcükler olabilir. Bunların olması gayet normal. Diğer katlarda bu baloncukların hepsi kaybolacak. Dantel rengi benim en sevdiğim renklerden bir tanesi. Kırık beyaz gibi. İçinde aslında birazcık da bej rengi vardır hafif. Rölyef pasta uygulaması yapacağımız için iki kat boyamamıza gerek yok. Tek kat yeterli olur. Şu bölümleri de yedi yüz yirmi altı sentetik fırçamız var. Bu bölümleri de onunla boyuyoruz. Ayakları için hibrit multisurface'lerden lacivert ve Napolyon rengini karıştıracağım. Eşit oranda karışım yapıyorum. Renkleri birbirine karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir ölçü lacivert, bir ölçü de Napolyon mavisini karıştırıyorum. Tabii ne kadar, yani nasıl bir görüntü elde etmek istiyorsunuz? Önemli olan bu. Bakıyorum şu anda nasıl bir mavi.
Biraz daha lacivert koyabilirim burada. Sanki renk biraz açık oldu gibi. Gerçi her zaman boyadığınızda renk biraz daha iki üç ton daha koyu renge dönüşecektir. O zaman benim ölçüm bir ölçü Napolyon mavi, iki ölçü lacivert oldu. Şimdi yine ipek uçlu fırçamız yardımıyla yüzeye uyguluyoruz. Sünger rulo yardımıyla da uygulayabilirsiniz ama benim alanım biraz küçük olduğu için ipek uçlu fırçayla boyuyorum şu anda. Yine katlar arası bekleme süresi yirmi dört saat. Bu arada sehpalar annemin. <laughs> Annem bakalım sehpaları görünce ne diyecek? Boyamanın en güzel tarafı kendi hayalinizdeki renklere ulaşabiliyorsunuz. Yani renk sınırlaması yok. İstediğiniz rengi bulamadıysanız farklı renkleri karıştırarak, iki rengi veya üç rengi karıştırarak istediğiniz rengi elde edebilirsiniz. Hep aynı yönde boyamak zorunda değiliz. Ben farklı yönlerde de boyuyorum. Özellikle de ilk kat için farklı yönlerde boyamak boyanın kapatıcılığını arttırır. Bu yıl özellikle bol miktarda mavi ve gri'nin tonlarını dekorasyonda göreceğiz. Mavinin her tonu, gri'nin her tonunu bol miktarda özgürce evinizde kullanabilirsiniz. Eğer mobilyalarınızda bir değişiklik istiyorsanız tabii ki evinizdeki diğer objelerin renklerine göre karar vereceksiniz bunu ama gri ve mavi tonlarını özellikle de kullanmanızı öneriyorum. yirmi dört saat sonra ikinci katı yapabilirsiniz. E, rölyef pasta kullanacaksanız eğer üst yüzeyler için arzu ederseniz ikinci katı yapın. Ama e, rölyef pasta uygulaması yapılacağı için yapmasanız da olur. Ayakları yine ipek uçlu bordo saplı fırça yardımıyla boyuyorum. E, bu iki ölçü lacivert, bir ölçü Napolyon mavisi rengini karıştırdığımız zaman Vericalkiler'deki e, fresko rengine denk düşen bir mavi oluştu. Vericalkiler ile hibrit multisurface'ler arasında hibrit multisurface tüm yüzeylere uygulanan akrilik boyadır. Vericalkiler ise sadece ahşap yüzeyler için e, uygula-, uygulayabileceğimiz boyalardandır. E, hibrit multisurface'ler daha e, opak bir görüntüye sahiptir ama kullandığınız verniğe göre de rengi değişir. Mesela mat vernik kullanırsanız mat bir görüntü, yarı mat bir vernik kullanırsak yarı mat, parlak bir vernik kullanırsak ise parlak bir görüntü elde etmiş oluruz. Rölyef pasta uygulamalarında eğer masamızda ya da sehpamızda dokusunda herhangi bir çizik varsa, delik varsa, hasarlı bir yüzey ise rölyef pasta uygulamasını özellikle tavsiye ediyorum. Çünkü rölyef pasta o dokuların içine işliyor ve tamamen ağaç masif dokusunu oluşturuyor. Şimdi ne yapıyoruz? Önce klasik rölyef pasta kullanıyoruz. Rölyef pastanın renkleri var arkadaşlar. Bu uygulama için ben klasik rölyef pasta, yani beyaz renk olanı seçtim.
Fırçamızı alıyoruz. Önce fırçamıza rölyef pastayı birazcık yediriyoruz. Ben e, dokumu bu yönde görmek istiyorum. O zaman rölyef pastayı bu yönde sürebilirim. Büyük objelerde bir sıra rölyef pastayı sürüp hemen arkasından budak aleti ile yapalım. Şimdi benim objem küçük olduğu için e, çok hızlı kurumayacak. O yüzden ben tamamını sürmeyi düşünüyorum. Fırça yardımıyla yüzeye rölyef pastayı yedirdim. E, doku aletinin şu yuvarlak ucu bize dönük bir şekilde olacak ve eğimli tutuyoruz yüzeyde. Elimizi ara ara kırarak. Tabi arada bunu temizliyoruz. Eskitme boyamızı bir kabımıza boşaltıyoruz. Dilerseniz glazing medium da karıştırabilirsiniz. Glazing medium eskitme boyasının geç kurumasını sağlıyor. Ben çok az glazing medium katıyorum. Glazing medium katmadan da bu uygulamayı yapabilirsiniz. Fırça ile yüzeye boyamı uyguluyorum. Tekrar birazcık daha koyuyorum. Bulaşık süngerimizin sarı bölümü ile siliyoruz. Süngerimiz nemli de olabilir, kuru da olabilir, fark etmez. Ben nemli kullanıyorum birazcık. Açılmasını daha fazla istediğiniz bölümlere daha çok yoğun bastırarak silebilirsiniz. Ne şekilde görmek istediğinize bağlı. Rulomuz e, fırçada, süngerde kalan pardon bölümü de bu şekilde silebiliyorum. Şimdi ikinci katımızda koyu kahverengi eskitme boyamızı yeniden kabımıza döküyoruz. Yeniden glazing medium koyuyoruz. Şimdi ben bunu her yerine değil ara ara süreceğim. Çünkü ağaç dokusunda belirli bölümler daha az kahverengi, belirli bölümler daha koyu. O yüzden böyle her yere eşit, e, homojen bir şekilde dağıtmadan sadece dokuların olduğu bölümlere koyu kahveleri geçiyorum.
Yine bulaşık süngerimizin ne siliyoruz. Şu şekilde de silebiliriz. Mesela hep aynı yönde silmek zorunda değiliz. Dairesel hareketler de yapabilirsiniz. Evet, belirli bölümleri biraz daha yoğun sürüyorum. Açılmasını istediğim bölümlerde de süngerle geçiyorum. Nasıl bir doku oluşmasını istiyorsam. Tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış. Süngerinizde fazla kalan eskitme boyasını da böyle yer, ara ara ve yer yer sürebilirsiniz. Boyamız, eskitme boyamız kuruduktan sonra sünger zımpara yardımıyla zımpara yapıyoruz. Dairesel hareketlerle de zımpara yapabilirsiniz. Şimdi zımparamızın amacı e, rölyef pastamızda yer yer beyaz dokuları açmak aslında. O üç boyutlu görüntüyü oluşturmak buradaki amaç. Şöyle. Ne kadar çok zımpara yaparsak o kadar daha fazla beyazlıklar ortaya çıkar. Tabii burada tamamen sizin hayal dünyanıza kalmış her şey. Ben biraz daha beyaz görüntüleri daha fazla seviyorum. Dokumuz bu şekilde. Siz daha az kahverengi istiyorsanız arkadaşlar glazing medium'u daha fazla koyabilirsiniz. Ya da ben daha koyu kahverengi istiyorum diyorsanız o zaman eskitme boyasını daha yoğun, daha koyu kıvamlı sürebilirsiniz. Şimdi eskitme kremimizi ayak kısımlarına da sürebiliriz. Özellikle de girintili çıkıntılı yüzeylere eskitme boyamızı, pardon krem dedim, yanlış söyledim. Bu bölümleri siliyorum. Tabii bu uygulamayı yapmak zorunda değilsiniz. Eğer üstüyle bütünlük sağlamak istiyorsanız ben genelde eskitme boyasını bu şekilde kullanmayı daha çok tercih ediyorum.
Özellikle de mavi renkte kahvenin uyumu çok daha güzel oluyor. Akrilik yarım at verniğimizi önce çalkalıyoruz arkadaşlar. Ve kullanacağımız kadar kaba döküyoruz. Kadife rulomuzu önce hafif nemli olacak kadife rulo. Verniğimizi yediriyoruz kadife rulomuza. Daha sonra yüzeyimize verniğimizi uyguluyoruz. Vernik uygulamasını e, boyama işlemi bittikten tam yirmi dört saat sonra yapıyoruz. Şöyle kadife rulo yardımıyla verniği yüzeye, yüzeye uyguluyoruz. Ama boyama işlemi bittikten yaklaşık yirmi dört saat sonra vernik yapılacak ve yirmi dört saat arayla iki kat vernik yapmanız yeterli olur. Verniği birazcık bol sürelim arkadaşlar. Rölyef pastanın güzel tarafı üç boyutlu dokusunun olması ve eskitme boyasının da dokuların arasına girmesi. Zımpara yöntemiyle de zımparaladığımızda beyaz dokular daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Atmıyoruz, boyuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz ve beğen butonuna basıyoruz. Görüşmek üzere.